Lafım ona da gider, buna da gider Hepinizi toplasa kaç adam eder ki, Kimisi sever, kimisi yerer Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider Kardeş biraz sus, nereye kadar Sen de her söz, yatıya kadar Nereden çıktın bro, kimse bilmiyor Sahte o tapun, Paris Aşkım rap platonik yok yerime varis <laughs> Rapimi bitireceksin ah Beni mi bitireceksin ah Beni de bir denesen ah Ama bak ben acımam ah Soluna bak hadi bu da bir parodi yalan al pes Orada burada rap e de bu kadar e kendinin önünü kes Kafamın etini yediniz yine de yemedi filminiz Bir iki boş kelimeniz Rapimi kaldı ki priminiz Lafım ona da gider ona da gider Hepinizi toplasak kaç adam eder Kimisi sever, kimisi yerer Hadi bu yol buradan cehennemin dibine gider Lafım ona da gider, buna da gider Hepinizi toplasak kaç adam eder Kimisi sever, kalbimin dibine gider La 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 Beni duyunca hemen kulağını tıkar La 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 Rap'i duyunca hemen kulağını tıkar Bakın diyorlar rap'e balon Biçeriz popuna don Bizimki listede en önde duruyor patlar elinde popun Bu kalem onun gibi değişen o kodumunun konumunun Rap geliyor panik olun Rap vuruyor ayık olun Ağır işten gazelim havalı kes Biz de posta hızlı kafamız minimum stresli Oturur yazarız deste hey, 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 hey. Çoluna çol, çol, çol çoluna bak hadi bu da bir parodi yalan aldığına pes Orada burada, burada rap ede bu kadar kendinin önünü kes Kafamın etini yediniz yine de yemedi filminiz Bir iki boş kelimeniz Rap'e mi kaldı ki primimiz Lafım ona da gider Buna da gider Hepiniz